Merhaba değerli arkadaşlar. Kusura bakmayın, içinde bulunduğum ortam çok müsait değil. Bir otel odasındayım. Bu otelde yani bir hastayla ilgilenmeye geldim. Aynı zamanda bizim Türkiye'ye gelen arkadaşımız tırcı, onunla buluşmaya da geldim aynı zamanda. Yani hem hastaya uğrayıp sonra da tırcıya uğrayıp eve dönecektim. Fakat yasaklara kaldım biliyorsunuz. Burada saat akşam 8'den sonra sokağa çıkma yasağı var. Bir otel odasında kaldım işte. Uzun süredir de video yapmıyorum ama bugünkü videoyu da normal videolardan saymayalım. Hatta şunları uzaklaştırayım da reklam olmasın. Videolardan saymayalım. Niye? Çünkü asıl yapmam gereken videoları ben evdeyken veyahut da laboratuvarımdayken ya da oturduğum çalışma alanımdayken yapıp paylaşmak istiyorum. Fakat bugün işte bu otelde kalmamın sebebi bildiğiniz gibi petrola uğradım. Yani bir yiyecek, sandviç bir şeyler alayım diye. Meyve sularını falan aldım. Hepsinde doğala özdeş tatlandırıcılar olduğunu gördüm. Doğala özdeş. Bunun yani alamadım açıkçası. Doğala özdeşin ne olduğunu biraz sonra belki değiniriz ama işte oturdum yatakta uzanıyorum, duş yaptım bir şeyler. Videoları izliyorum. Arkadaşım bir tanesi bana bir video atmış. İşte Konya'da bir süt fabrikasında adamın biri sütün içerisinde banyo yapıyor. Ve artık bununla insanlar eğleniyor. Yani insanların düştüğü acı duruma bakın. Hani o orada çalışan o insanın düşüncesizliğini bir yana bırakın. Aynı zamanda yani bunu insanlar birbirine eminim şey olsun diye göndermiyorlardır. Yani ders alınsın diye değil. Çünkü zaten bunların merdiven altı imalatlarının çok fazla olduğunu biz genel olarak Türkiye'de biliyoruz. Hiç hijyen şartlarda yetiştirilmediğinde de çok eminiz. Yani etlere oksijen gazı konduğunu çok iyi biliyoruz. Ne bileyim, gıda gazı deniyor buna aynı zamanda. <clears throat> Değişik değişik videolarda görüyorum böyle etlerin üzerine ozon suyu, ozon gazı falan tarzında azot gazı falan ekliyorlar ki daha böyle taze görünsün, daha Kokmamış görünsün, yani taze o görünsün. Bunların olduğunu zaten biliyoruz. Yani işte ne bileyim etlere, kıymalara konulan soya kıyması, soya kıymasının işte köftelere, ne bileyim sucuklara, salamlara falan konulduğunu, mantılara falan konulduğunu zaten biliyoruz. Dolayısıyla bu tür şeyler bizi çok fazla şaşırtmıyor. Yani en azından beni şaşırtmıyor. Yani ben biliyorum ki Türkiye'de işin ucunda para olduktan sonra insanlar her türlü alavereyi, dalavereyi, sahtekarlığı yapabilecek durumdalar. Ne bileyim işte fıstığın içerisine bezelye koymak gibi, biberin içine tuğla tozu koymak gibi. Yani eski Türk filmlerinde de var. Yani terazinin kilonun altını boşaltmak gibi, terazinin bir kefesini ağır bassın diye altına bir sahtekarlık, mıknatıs gibi bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Yani bunlar çok olan şeyler. Ama o videoda insanların dikkat etmediği bir şey var. Yani biz bu kimyasallarla uğraştığımız için o benim gözümden kaçmadı. Orada bir bidon duruyor yani kenarda bir yerde tankların yanında hidrojen peroksit. Bunu kimse fark etmiyor. Yani bu hidrojen peroksitin mesela bir süt fabrikasında ya da süt ürünleri üreten bir yerde ne işi olur? Buna kimse dikkat etmiyor. Hidrojen peroksitin ne olduğunu belki erkekler çok fazla bilmez. Ya da en azından bu kimyasal şeylerle uğraşan insanlar ancak bilir. Kadınlar çok iyi bilir. Bu kadınların saçlarına sürdükleri rengi açmaya yarayan bir kimyasaldır. Tankların bir tanesinin kenarında duruyor. Yani ne işe yarıyor? Bu hidrojen peroksit ne işe yarıyor? Normalde saç rengini açmaya yarayan bir şey süt fabrikasında ne işi var? Canlı olan şeyleri öldürüyor. Canlı olan şeyleri öldürdüğü için bu tankların içerisine, süt tanklarının içerisine ondan atıyorum bir bardak döktüğün zaman o sütün içerisindeki canlı olan her şeyi öldürdüğünden o süt bozulmaz. Başka türlü bir fabrikanın içerisinde, yani hele hele gıda ürünleri üreten bir fabrikanın içerisinde, hele bir de süt ürünleri üreten bir fabrikanın içerisinde başka bir şekilde bunun olabilme ihtimali yok. Sıfır. O videoyu bir baştan alın, şöyle bir izleyin. Kamera o adama doğru dönerken böyle sağ taraftaki tankların yanında dipte bir tane bidon var. Dikkatli baktığınız zaman onun simgesinden ben biliyorum onun hidrojen peroksit olduğunu. Eğer zoomlar ya da durdurur oraya bakarsanız anlarsınız ne demek istediğimi.
Yani adamın şimdi o sütün içerisinde banyo yaptığına mı üzülelim? Yoksa o sütün içerisine katılan kimyasallara mı üzülelim? Hani mantıken baktığımız zaman yani mantık kuralları içerisinde olaya baktığımız zaman o adamın o sütün içerisinde banyo yapmış olması zararsız bir şey olmuş oluyor. Hijyen olarak çirkin <laughs> ama hidrojen peroksit içine eklendiği için, yani içerisinde herhangi bir canlı bir şey bırakmayacağı için o çok da önemli bir şey değil. <clears throat> Üzüldüm. Yani zaten olabildiğince sentetikleşiyoruz. Olabildiğince doğaldan uzaklaşıyoruz. Benim küçük bir bahçem var. Hani onun videosunu da yapmıştım. Ganzlarla onu daha verimli hale nasıl getireyim, toprağın verimini nasıl artırayım, o toprağın daha önce verilmiş kimyasallar, gübrelerden, yani sentetik gübrelerden nasıl arındırayım, o meyvelere, o sebzelere eski orijinal tatları nasıl vereyim diye çaba harcıyorum. Ve oradan kopardığım bir salatalık gerçekten böyle çocukluğumuzda yediğimiz o kokusu burnumuza gelen, o tadı ağzımızda böyle kendini hissettiren tadı alıyorum. Ki bu bir senedir ben bunu yapıyorum. Bir iki sene daha bu temizliğe devam edersem eminim böyle atadan dededen tabii ki etraftan etkileniyoruz. Yani senin yan tarafındaki tarla orayı ilaçlıyorken, öbür taraftaki tarla oraya bir kimyasal döküyorken senin ortadaki tarlan ne kadar temiz kalabilir? İlla ki o yan taraflardan etkileniyordur. Ama olabildiğince hani doğala doğru yöneldiğimiz zaman o orijinal tatları, özdeş tatları değil, gerçek tatları almış oluyoruz. Çok üzücü. Yani çok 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 üzücü. Ben aşağıda marketin içerisinde yiyebileceğim bir şey bulamadım. Kek alıyorum elime, o poşetlerin içerisindeki paket keklerden alıyorum. Üzerine bakıyorum, doğaya özdeş aroma. Ne bileyim bir cips alıyorum, üzerine bakıyorum doğala özdeş aroma. Yani cips, patates cipsi de kalmadı zaten artık, püreden mi yapılıyor, pastırarak mı yapılıyor? Yani patatesin o dilimlenmiş hali de yok. Meyve sularına bakıyoruz, doğala özdeş. İşin garip olan tarafı bunların hepsi de yasal şeyler. Yasal, yani yasal. Gıda bilmem nesi diye adlı geçiyor. Gıda gazı, işte gıda boyası, gıda bilmem tatlandırıcısı tarzında. Aslında tamamen kimyasal ve zararlı şeyler olmalarına rağmen adının içinde gıda olduğu için insanlar zannediyor ki doğal bir şeydir. Bazı meyve sularının içerisinde taneler var. Yani o Meyvenin taneleri, parçacıkları, kabuklarının parçaları falan var. Gerçekten insanın ağzına geliyor ama onun da sentetiği artık üretildiği için hani ona da çok fazla güven verilmiyor. Yani <clears throat> ne demek ya bu gazlar? Oksijen gazları, ne bileyim, hidrojen peroksit gibi şeyler, yani bu kadar mı yani insanlıktan uzaklaşıyoruz ya da bu kadar mı makineleşiyoruz? Aslına bakarsanız arkadaşlar bu pandemi kaynaklı, pandemiden dolayı zaten çok kötü günler bizi bekliyor. Yani bu kötü günler nasıl? Zaman kötüye gidiyor. İnsanlar yavaş yavaş evlerine hapsoluyor. Yani dışarıya çıkamayacak hale geliyorlar, gelecekler. Daha da kötüleştikçe, vakalar arttıkça insanlar üretemeyecek. Üretemedikçe daha sentetik şeyler üretilecek. Yani raf ömürleri uzun olsun diye içine kattıkları bu malzemeler. Ben bir tane krem yaptım, patentini aldım. Sırf içerisine raf ömrü uzun olsun diye bir malzeme kattıklarından dolayı ben o patentten de vazgeçtim. Oradan kazanacağım paradan da vazgeçtim. Ve onu o şekilde piyasaya sürmekten vazgeçtim. Ama üretim olmayınca ne olacak? Yani gıda üretmesek, tarlalarda, bağlarda, bahçelerde bir şeyler üremezse, üretilmezse ne olacak? Tamamen sentetikleşecek, tamamen konserve, tamamen paket yiyecekler, tamamen dondurulmuş yiyecekler, tamamen frekansı sıfır olan, enerjisi sıfır olan, vitamin değeri sıfır olan gıdalar tüketilecek. Tamamen obeziteleşeceğiz. Obeziteleştikçe daha çok isteyeceğiz. Daha çok yedikçe yerimizden kalkamayacağız. Tembelleşeceğiz ve bu şekilde gidip gidecek. Eğer bu pandemi bir sene daha devam ederse önümüzdeki sene göreceğiniz şeylerden bir tanesi elektrik kesintileri başlayacak. Elektrikle birlikte doğal gaz kesilecek, telefonlar kesilecek. Yani hatlı telefonlar bir yere kadar çalışacak ama bu baz istasyonlu telefonlar kesilecek. Sular akmayacak. Ölü su içmiş olacağız artık. Yani derelerden ya da ne bileyim arıtma cihazlarından aldığımız suları içmiş olacağız. Çünkü çeşmelerden artık su akmayacak. Kuyusu olan şanslıdır. Ya da hazır suları, paketlenmiş suları tüketeceğiz. Paketlenmiş konserveleri, dondurulmuş yiyecekleri ve hastalıklar zirve noktasına ulaşacak. Vücudun direnci en dip seviyeye düşecek. Vücudun direnci en dipteyken, hastalıklar en zirvedeyken bu pandemi gibi ve benzeri hastalıklarla mücadele etme şansımız sıfıra inecek. Yani yenilmiş olacağız. Niye? Çünkü vücudumuz onlara karşı dirençli değil ve onlar bize karşı çok güçlü. Biz onlara zemin hazırlamış oluyoruz. Çünkü doğal bir şey yiyip içmiyoruz.
O yüzden o süt fabrikasındaki ya çiçekler çiçekler. Yani üzerinize bir parfüm sıkıyorsunuz, arılar geliyor. Ne bileyim sinekler geliyor. Yani doğada o kadar doğal kokular ortadan kalktı ki adam serada üreticilik yapıyor, salatalık üretiyor, çiçek üretiyor. Pazara çıkarırken veyahut da hale satarken üzerlerine koku sıkıyor. Salatalık kokusu. Doğala özdeş koku sıkıyor. Yani salatalık kokusunu kimyasal olarak ürettiği salatalığın üstüne sıkıyor. Salatalığın salatalık kokusuna ihtiyacı mı var? Kendi zaten salatalık değil mi? Ya da domatesin. Açıyorsun içine boş, tadı tuzu yok. O tadı tuzu olsun diye içerisine bir şeyler ekleniyor. Alıyorsun bir elmayı, ya elmanın sezonunun geçtiği aylar olmuş. Kütür kütür, kıtır kıtır. Kesiyorsun böyle sulu sulu. Tadı yok. Kabuğuna bakıyorsun ya bir tane çürüme olmaz mı? Bir tane ezilme olmaz mı? Bu elmalar tek tek böyle hazırlanıp paketlenip ambalajlanıp mı insanlara geliyor? Hiçbir yere mi çarpmıyor? Hiç birbirinin üstüne mi eklenmiyor? Normal doğal olan elmalar birbirine hafif bir ezdiği zaman o ezilen yerler kahverengi olur. Ama içine katılan o kimyasallar onları öyle bir güçlendiriyor ki. Yani uzun süreli yol gidiş gelişlerine Türkiye'den atıyorum Almanya'ya kadar ki o yol mesafesine dayanacak. Oradan oraya kadar tazeliğini koruyacak. Hatta orada manavlardan, marketlerden geçip işte tüketiciye ulaştığı zaman belki birkaç gün dolapta ya da evinde kaldığı zaman da o tazeliğini koruyacak şekilde içerisine bazı kimyasallar katılıyor. İşte bu içine katılan kimyasallar onlara verdiği o zararı bize de veriyor. Yani <clears throat> neydi o şeyin adı? Bir kimyasal vardı, büyüme kimyasalı, sitokonin. Sitokonin denen bir malzeme katılıyor içerisine. Meyve zamanında değil, yani zamanının dışında geç olgunlaşıyor. Hani biz ilk zamanlarda rakı yaptığımız videolarda bu bilgiye biraz vakıf olmuştum. İnsanlara bunu her ne kadar anlatmaya çalışsam da birçok insan bunu, yani biz şeker pancarından, şekerden rakı yaparken insanlar ya üzüm falan, üzüm mü kaldı? Yani o içine katılan o kimyasallar o üzümün zamanında olgunlaşmamasını, zamanı biraz geciktirmesini, üzüm zamanımızda karpuzu, kavunu alırdık, narı alırdık, samana falan basardık. Bu arada sesimi çıkartmamaya çalışıyorum. Çünkü oteldeyim. Kusura bakmayın. Samana basardık.
Ama Afrika'dan bir meyve geliyor, bir muz geliyor. Oradan yeşil olan muz, ya biz domatesi dalından koparıyoruz, koyuyoruz bir yere, 2 gün sonra olgunlaşıyor. Bu herhangi bir yerden besin almıyorsa, herhangi bir yerden beslenmiyorsa nasıl bu olgunlaşabiliyor? İçine katılan o kimyasallar o tarihlerde o görüntüyü verdiği için bu oluyor. İşte üzümü mesela nar gibi böyle taneli, iri alıyorsun böyle kıtır kıtır insan diyor. Yani bu yani ya çiftçilik çok gelişti. Yani biz gerçekten çok dar bir alan içerisinde yaşamışız. Bunları biz görmedik. Bunlar vardı, bizim haberimiz yoktu. Veyahut da bu gerçek değil. Bir meyve çıkmış. Geçen hanımla pazardaydık. Meyveye isim bile koyamamışlar. Yani elma armut arası bir şey. Tipi elma tipi, tadı armut tadı, şekline çekirdeğine bakıyorsun başka bir meyve. Yani böyle birbiriyle öyle bir hibritleşmiş ki, yani öyle bir karışmış ki güzel mi güzel. Yani değişik geliyor insana. O tat değişik geliyor, farklı geliyor. Hiç almadığı bir tat. Ama doğal değil. Kısacası başınızı ağrıtmayayım arkadaşlar. Bugün kum saatimiz de yok, planımız da yok. Herhangi bir şekilde size tarif edebileceğim bir şey yok. Ama o büyüme hormonu sitokinin çok önemli bir hormon. Yani insanlarda da aynı etkiyi yaratıyor. Biraz fazla o meyveye kaçırdığın zaman, yani sıkarken ya da ne bileyim dipten damlama usulü o meyveye, zebzeye verildiği zaman meyvenin işte yapraklarına böcekler, zaten böcek doğal olmayan bir şeye gitmediği için böceklenme yapmıyor, güzel gelişiyor, dayanıklı oluyor, uzun yollara dayanıyor, albenisi oluyor, böyle dışı kabuğu falan parlak oluyor. Ve olgun gösteriyor onu. Yani darbelere falan dayanıklı bir meyve gibi değil. Yani atıyorsun patırt elmayı birinin kafasına, kafasına değiyor, yere değiyor, çarpıyor o tarafa, düşüyor yere. Kaldırıyorsun, kenara koyuyorsun, 3 gün sonra ya o kadar darbeye rağmen hiçbir tarafında bir değişiklik yok. Yani sanki darbe emiyor. Böyle bir güce sahip ediyor onu, o büyüme hormonu. Ve bu insanlarda da bunu yapıyor maalesef. Çocuklarımız bunları tükettiği zaman biz meyve yesinler, sebze yesinler, vitamindir tarzında ilerliyoruz yani. Aslında onlara o hormonu vererek onların vücudunun da aynı şekilde şişmesine, ne bileyim Genç yaşta bıyıklarının, sakallarının çıkmasına sebep oluyoruz. Küçücük 13-15 yaşındaki çocukların böyle ayı gibi, affedersiniz, ortalıkta gezmesine sebep oluyoruz. Kısırlaştırıyoruz. Yani onlar kısırlaşıyor. Ve bunların hepsi bir şeylere, bir yerlere, birilerine hizmet ediyor. Esas amaç da bu. Sadece ticari olarak bakmak gerekmiyor. Kötü zamanlar bizi bekliyor ama bu zamanları bundan bir şey olmaz. Gücümüz buna yeter. Aman bir daha yapmayalım. Yani az olsun ama öz olsun. Sağlıklı şeyler tüketelim. Bu arada bugünkü gittiğimiz hasta beni çok sevindiren bir hastaydı. Pandemiye yakalanmış ve gümüş suyu götürmüştüm birkaç gün önce ona. Çok sevdiğim bir dostum. Negatife dönmüş ve ne tesadüftür, gümüş suyunu kullanan herkes 3 gün 4 gün içerisinde pandemiyi tersine çeviriyor. Yani pozitif olan bütün vakalar negatife dönüşüyor. Bu çok güzel bir şey. Buna çok mutlu oldum. Grupta takip ediyorum. Her ne kadar cevap veremiyor olsam da birçok insan paylaşım yapıyor. Özellikle Alzheimer, Parkinson gibi, MS hastaları gibi o kaskımızı kullanan insanlar <laughs> bazı yerlerde diyorlardı işte uzaylı kaskı falan diyorlardı da muhteşem sonuçlar alıyoruz. Yani Alzheimer geri dönüyor. Bu çok mutluluk veriyor. Tabii ki kanalın üzerine, yani videoların üzerine biraz yoğunlaşmak istiyorum ama şimdi kanal büyüdükçe maalesef sorumluluklar da büyüyor, hastalar da çoğalıyor. Hepimiz hangi kapıyı çalarsak çalalım bir hasta çıkıyor, bir rahatsız çıkıyor. Çünkü bu 5G falan öyle bir hale getirdi ki bizi, yani sadece o da değil, onunla birlikte hatta onu örtbas etmek için yapılan şeylerde insanlar gerçekten çok büyük bir katliama maruz kalıyor. Belki bu video yayınlanmaz, belki kesilir, belki yani ona benzer şeyler oluyor ama çok kötü zamanlardan geçiyoruz. İşte bu kötü zamanlarda birbirimize kenetlenmemiz gerekiyor. Kanalı ihmal etmiyorum, etmemeye çalışıyorum ama sorumluluklarım da büyüdüğü için o insanlara yetişmemek veyahut da onlar için bir şey yapmamak bana vicdan azabı gibi geliyor. Ama öbür taraftan da baktığım zaman kanalı da ihmal ettiğim zaman o bilgileri de birilerine ulaştıramıyorum. Tabii ki bazı insanlarda da bir çekememezlik oluşuyor. Yani sanki kameranın karşısına geçip bir şeyler konuşmak bilginçlikmiş, bilgiçlikmiş gibi davranan ama aslında sadece ticaret düşünen insanlar var.
Bahsettiğim bu mesela oksijen, azot gazı gibi şeylerin ne olduğunu ancak bir internetten araştırarak bakabilirler. Ne gibi bir etkiye sahip olduğunu hiçbiri bilmez. Yani mesela bir konserve kutusunun içerisine oksijen enjekte edildiği zaman ya da eklendiği zaman bir inert atmosfer yarattığını bilmezler. İnert atmosferin ne olduğunu da bilmezler. Yani onun uzun vadeli dayanabilmesi için orada oluşturulan inert atmosferin ne olduğunu tarif edemezsin. Anlatamazsın. Anlatamayacağın için de şimdi azot gazıymış, oksijen gazıymış, gıda özdeş malzemelermiş, ne bileyim inert atmosfermiş, bunları nasıl anlatacaksın bu insanlara? Kopyacılık bir kültürümüz var. Oradan bakıyoruz, aa bu prim yapıyor bu iş. Biz de yaparız, o yapıyorsa ben de yaparım. Ama öyle değil arkadaşlar. Yani neyin neye etkili olduğunu bilmek gerekiyor. Bunun için de dikkat etmek gerekiyor. Bu huyumuzdan da vazgeçmemiz gerekiyor. Yani bir şeyler yapabiliyorsak yapalım. Yapamıyorsak hiç olmasa yapanlara müdahale etmeyelim. Yani insanlığa faydamız yoksa da en azından zararımız olmasa da bir faydadır. Yani zarar vermeyelim. Gerçekten kolodyaller çok güzel sonuçlar elde ediyor. İster istemez artık televizyon programlarına, şuraya buraya da konu olmaya başladılar. Gazeteler buna değinmeye başladı. Çünkü bu pandemi artık herkesin beyninin yani üstüne çıkıyor. Yapabilecekleri bir şey olmadığını anladıkları anda ne bileyim antibiyotiklerin, ilaçların onlara fayda etmediğini anladıkları anda artık gümüş suyunu, kolodiyal gümüş suyunu gizleyemeyeceklerini de anlıyorlar. Tek çözümün o olduğunu ve bunu artık gizleyemediklerini de fark ediyorlar. Çünkü tesadüf değildir. Şimdiye kadar kullanan herkes pandemiden kurtuluyor. Bunu nereye kadar saklayacaksın? Bir videoda paylaşmıştım Wuhan şehrinin sokaklarını belediye başkanının gümüş suyuyla dezenfekte ettiğini ve suyun içerisine, içme suyun içerisine kattığı gümüş suyulu suyu insanlara dağıttığının videosunu da paylaşmıştım. Şöyle yukarılarda bir yerde, bir önceki videolardan birinde. Bunu anlayan ve gerçekten halkını düşünen insanlar daha büyük sıkıntılara girmemek için bunları artık gizleyemiyorlar. Bizim de medyamız her ne kadar Tek el olsa da <clears throat> bazı şeyleri artık gizleyemiyor. Çünkü insanlar eve hapsolmaktan bunalıma giriyor. İnsanlar ne olduğu belirsiz olmayan bu durumla yaşamaktan bunalıma giriyor. İnsanlar artık içinde yaşadığı bu psikolojiyle yetkililere güven olayını yitiriyor. Ki zaten güvenilmez de hani her halleriyle belli. Ama bunu dizginlemek için, en aza indirmek için ara ara ucundan bir şeyler onlara göstermek gerekiyor. İşte bu sıkıntılarda kötü öksüren, astım, bronşit, koah gibi rahatsızlıkları gümüş suyuyla yok edebiliyorsa diyor ki açın ucunu, bırakın. Tamam, bir yere kadar kullansınlar, sonra biz yine bir bahane buluruz, haram deriz, şu deriz, bu deriz, onun yine üstünü kapatırız ve insanları bundan uzaklaştırırız. Çünkü medya büyük bir silahtır, onu kullanırız. Ama şimdi bunları susturmamız gerekiyor. Siz de bunun bilincinde olun, farkında olun. Emin olun, hepiniz çok rahat bir şekilde bu tür şeylerden kurtulacaksınız. Daha fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Videoya yorum yapın, beğenin, paylaşın, bir şeyler yapın. Bana bir şekilde ulaşın, yardımcı olayım. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.